Efendim merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri yolunda Erdoğan kendisine sordurttuğu sorularla ne kadar aciz bir duruma düştüğünü tüm kamuoyuna gösterdi. Sorulara yanıt veremeyen, geçiştiren, o kudretli her şeye hakim adam görüntüsü gitmiş, laf cambazlığıyla soruları takla attırıp geriye çevirmeye çalışan aciz bir adam çıktı karşımıza. Neden aciz, aciz bir adam çıktı? Şundan dolayı. Tabanı Trump'tan nefret ediyor ama o Trump'a muhtaç. Tabanı İsrail'in yaptığı soykırım hususunda çok hassas ama o boyun bükerek gideceği Beyaz Saray'da İsrail'in yaptığı soykırım ve Netanyahu gündeminde bile olmayacak. Kendi derdine düşmüş, üç yüz Boeing satın alacağı ya da çok yüksek miktarda Boeing satın alacağı bilgisi sızmış ve Özgür Özel'e taşınmış. Trump tarafından satın alma işlemi atılan bir tweetle doğrulanmış ve iletişim stratejisi yerlere çökmüş. Gerçek bir gazetecisi, gazetecinin karşısına çıkmadan bile kendi çalışanı konumundaki gazeteciler karşısında bile aciz bir duruma düşen bir fotoğraf çıktı karşımıza. Erdoğan artık gizli görüşmeleri sızan, kendi medya mensupları karşısında bile dik durup sorulan, sordurulan sorulara yanıt veremeyen bir adama dönüşmüş durumda. Sadece Boeing mi satın alacak? Hayır. Dün bir yorum yaptım işte Twitter'da, dedim ki ya da X platformunda, yani ülkeye dönünceye kadar Türkiye'yi Trump'ın üstüne tapulamazsa hepimiz oturup şükredelim. Her gün yeni bir paket açıklıyor. O kadar sevinmiş ki Beyaz Saray'a gideceğinden. Bugün açıklanan pakette Amerika Birleşik Devletleri'nin ürettiği birçok mala, başta alkol olmak üzere binek otomobiller, yaprak, tütün vesaire hepsine vergi indirimi getirildi. iki bin on sekizde yanılmıyorsam getirilmiş olan ek vergilerin tamamı kaldırıldı. Al sana bir paket daha. Trump'ın çıktığı zaman bakın ben nasıl dış politika yapıyorum, benim sert tavrımdan nasıl titreyip gelip önüme malları saçıyorlar, önümüzü açıyorlar deyip Amerika içinde de elini güçlendirecek kartlar veriyor. Halbuki Amerika'daki ehli vicdan Yahudiler bile isyan konumunda. Bu adam nereye gidiyor? Gazze'de neler oluyor? Bunları durdurmamız lazım diye kendi kariyerlerini masanın üstüne koyup hamle yapıyorlar. Erdoğan da Trump'ın elini güçlendirebilmek için paket üstüne paket açıklıyor. Şimdi soru sormamız gereken bir grup da Türkiye'deki İslamcılar.
Grup olup McDonald's'ta üç kuruşa yemek yiyen, Starbucks'ta bir kahve içen gençleri döven İslamcılar, yüz milyarlarca dolarlık satın alma ve milyarlarca dolarlık vergi indirimi karşısında gıklarını çıkartmayacaklar. Çünkü onların inandığı ideoloji güç, bir din değil, güce tapıyorlar. Onun için bu yapılanlara da çıtları çıkmayacak, en ufak bir eleştiri bile getirmeyecekler. Özgür Özel de buradan yürümeye çalışıyor. Bugün Çağlayan Adliyesi'nde yine bir dava vardı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin siyaset yaptığı yer genel merkezden Çağlayan Adliyesi'ne taşındı. Adamlar mesailerinin çok büyük bir kısmını Çağlayan Adliyesi'nde geçiriyorlar. İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik yanılmıyorsam işte o İmamoğlu'nun gösterileri sırasında hareketli bir geceydi. Yaptığı, organize ettiği protestolardan dolayı yargılanıyor. Yani anayasal bir hak olan, önceden haber vermeden basın açıklaması yapma haklarını kullandıkları için yargılanıyorlar. Dava ertelendi ama bütün C H P'lilerin hepsinin üstüne yargıyla çullanmış durumdalar. Yargı eliyle muhalefeti sindirip toplumu ikna edebileceklerini zannediyorlar. Dava arasında bir açıklama yaptı Özgür Özel. Dedi ki Erdoğan Trump'a Boeing siparişi vermesi, Trump'ın şu tarafa dursun. Trump'a Netanyahu'nun soykırımcı olduğunu Oval Ofis'te söylesin yüzüne karşı. Ben dönüşte onu Esenboğa Havalimanı'nda karşılayıp elini sıkacağım ve teşekkür edeceğim. Yani diyor ki sen dünya lideriyim diye orayı burayı sallıyorsun ya. Bak ben Filistin mitingi yapıyorum. Gazze'lilerin sesini duyurmak için milleti ayağa kaldırıyorum. Sen de hazır o kadar Boeing satın almış, orada bir şey yapmışsın, randevu kopartmışsın. Karizmanla, stratejinle, ülkenin jeopolitik önemiyle değil de para saçarak Trump'ın ekonomisini güçlendirerek bir hamle yaparak randevu almışsın. Git o Oval Ofis'te de ki Netanyahu bir soykırımcıdır. Bu yaptığı soykırımdır. Bu adamı desteklemeyin. Ben de senin elini sıkacağım. Bakın yani düne kadar bu politikaları iç politikada kullanan ve üstünde tepinen adamların üzerine gidebilen bir muhalefet var artık. Muhalefet dersini çok sıkı çalışıyor. Nereden hangi hamle yapacağını çok iyi biliyor. Ne yani şimdi Özgür Özel bu açıklamayı yaptı diye İslamcılar Özgür Özel'e mi oy verecek? Hayır, öyle bir şey olmayacak.
Ama sadece kimlik siyasetinden dolayı Erdoğan'a oy veren ve onların hem uluslararası arenada hem de Türkiye'de muhafazakar referanslı çıkarlarını koruyacağına inandığı adamın maskesini düşürüp şunu söylemeye çalışıyor Özgür Özel. Bu adamın bir tane derdi var. Bir tane gündemi var. Tekrar seçilebilmek. Ne pahasına olursa olsun o koltukta kalmak. Siz de umrunda değilsiniz. Gazze'li yetimler de umrunda değil. Filistin'de umrunda değil. Adam kendi telaşına düşmüş durumda. Ben nereden ne kopartıp hangi hamleyi yapıp bu sarayda kalmaya, burada yaşamaya ve ailemin hiçbir zaman hesap vermeyeceği bir iktidar inşa etmeye, ki ben buna hanedanlık diyorum, hedefinin o olduğunu inanıyorum. Bunu yapmaya gayret ettiğini göstermiş oldu geniş kitlelere. Benim şahsi fikrim şu: Oval Ofis'te Netanyahu'nun e, üzerine, Trump'ın karşısında Netanyahu'nun üzerine ya da aleyhine bir negatif cümle kurmak şöyle dursun, muhtemelen tüm görüşme boyunca Gazze o ikili görüşmeler arasında bir madde olarak bile basına açıklanmayacak, belki basına birlikte fotoğraf bile vermeyecekler. Bir başka geçiştirdiği soru ise Çin-Rusya ekseniydi. Biliyorsunuz Bahçeli biz Çin-Rusya eksenine kayalım, artık Avrupa Birliği transatlantik Amerika ekseninden çıkalım diye bir açıklama yaptı. Amerika'da bu soru soruldu Erdoğan'a. O da dedi ki ya ben onu takip etmedim ya, öyle bir ne o mevzu ne? Böyle şeye yattı yani. Neye yattığını söylemeyeyim de bilmiyor oraya yattı diyelim. Arkadaşlar, bir ülkenin dış politika ekseninin değiştirilmesini öneren bir müttefikin var ve devletin reisi konu hakkında en ufak bir haberi yok. Bu ne? Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir ittifak? Burada şundan bahsetmiyoruz bakın. Bağcılar Belediye Başkanı kurayla seçildi vesaire konusu değil bu. Ülkenin tüm dış politika ekseninin bu taraftan bu tarafa geçirilmesi, belki NATO'dan çıkılması, tüm güvenlik teçhizatının yenilenmesi gibi bir mevzudan bahsediyoruz. Ve Erdoğan ben işitmedim, duymadım diyor bunu. Şimdi karşımızda şöyle bir fotoğraf var. İttifak içinde farklı eksenlerde giden, her buldukları fırsatta aslında birbirlerini zor duruma düşürecek açıklamalar yapan iki farklı aktör var. Ha, bu konuda şöyle bir yorum da yapılabilir. Bahçeli böyle bir açıklama yaptı. Elini güçlendirdi Erdoğan'ın. Bakın işte defansta farklı ekseni isteyenler var. Siz de bana destek verin. Ya bunu düşündülerse gerçekten bu o kadar çocuksu bir şey ki. Trump bunu duyarsa küfreder, öyle söyleyeyim. Normal bir cevap vermez buna. Yani edep sınırları içinde bir cevap vermez Trump buna. Bu kadar çocuksu bir argümanla karşısına çıkarlarsa.
Son konum bugün Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu'nun defteri o kadar kötü dürüldü ki Cem Küçük birkaç gündür çıkıp Kılıçdaroğlu'nu destekleyen aktörleri ekranlarda rezil ediyor. Yenildiğinizi kabul edin, bu iş buraya geldi vesaire gibi vurgular yapıyor. Yani saray denedi, kullanmayı denedi ama o kadar çerçöp bir malzeme olduğunu gördü ki o adamların. Biz bunlarla yapacağımız hamle bizim elimizde patlar, C H P bu şekilde gitse bize daha az zarar verir noktasına geldiler. Yani şimdi Kılıçdaroğlu taraftarları da şuna <laughs> dönmeye başladılar. Zaten Kılıçdaroğlu kabul etmeyecekti böyle bir görev verilse de. Çok büyük bir ters köşe yapacaktı. Bakın, Kılıçdaroğlu'nun çok acayip bir veda yapma ihtimali vardı. Aday olmasaydı, iki belediye başkanından biri seçilemese bile Türk tarihine geçecekti. Seçilebilmiş olsa Türk tarihine altın harflerle geçecekti. Seçimi kaybettikten sonra kurultayda aday olmayıp ben gençlerin önünü açıyorum demiş olsa onursal genel başkan olarak bilgisine ve tecrübesine başvurulacak bir adam olarak oralarda kalacaktı. Şimdi o partiden içeri bile giremeyecek. Delegelerin yanına gelip oturamayacak. Normal şartlar altında sokağa bile çıkamayacak bir hale düşmüş oldu. Karşımızdaki tablo Kılıçdaroğlu adına koskocaman bir utançtan başka bir şey değil. Günü bu şekilde özetlemeye çalıştım. Sorularınızı unutmadım. Onları da en kısa zamanda yorumlayıp yayınlayacağım. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.